Merhaba, hoş geldiniz. Beni arkada bekliyordunuz değil mi? Ama bugün madem her şey farklı, konsept farklı, ben de açılışı şöyle birazcık daha size yakın olarak açayım dedim. Çünkü sizi bu akşam bizim mutfağa davet ediyorum. Kendimize akşam yemeği hazırlıyoruz John'la. Yemeğimizde tabii ki de ekşi mayalı pizza var. Ben hamurumu dünden hazırladım. Yaptım ki video çok uzamasın diye. Ama hamurla ilgili tarifi bulmak isterseniz geçenlerde paylaştığım şuraya bir yere bir link bırakacağım. Focaccia tarifindeki hamuru birebir uygulayabilirsiniz. Ben de aynı hamuru uyguladım. Birazcık arttırdım sadece. Çünkü yarısıyla da yarın pişi yapmak istiyorum. İşte öyle bir hamur ki bu. Focaccia yap, ekmek yap, pizza yap. Yani çünkü hepsi özünde ekmek hamuru. O yüzden sadece içine ekstradan yağ koydum. Zeytinyağı, ama koymasanız da olur. Son dakika kararınızı değiştirip ya hadi ekmek yapmayalım, pizza yapalım dediğiniz zaman kurtarıcı bir tarif. Ben de öyle yaptım. Hamurum hazırdı. John'un çok gizli domates sosu da hazır. Ya niye çekiyorsun dedi, bir şey yapıyorsun, pişiriyorsun dedim. Ben onu çekecektim dedim. O çok gizli Pınar, paylaşamam dedi ama onu da tarifini bulacağım. Açıklamalar kısmını yazacağım. Hatta söyleyeceğim. Birazcık bakayım neler kullanmış, ağzından alayım. Çünkü pizzayı John'a yaptıracağız. Tabii John yapacak pizzayı çünkü eski 19-20 yaşında kendisi pizza şefiymiş. Şahane pizzalar yapıyormuş. Kapılarda böyle kuyruklar varmış. Madem öylesin dedim. Hodri meydan. Hodri meydan. Bu alanı ona açtım. Ben bezelerimi yapacağım şimdi sizle beraber. Biraz mayalanacak. Ondan sonra pizzamızı beraber yapacağız. Şimdi ustamız gelene kadar ben bezelerini hazırlayayım çırağa. Hemen hamur kartımı buluyorum. Bu hamurun hepsini kullanmayacağım. Dediğim gibi yarın kahvaltıya da böyle fikirlerim var. Un alayım. Unumu da aldım. Şöyle John'la yiyeceğimiz kadar bir beze yapacağım. Şurayı şöyle biraz unlayayım. Herhalde bana bunun yarısı yetecekmiş gibi geliyor. Şöyle aldım. Şu diğer kalanını almayacağım. Eğer baktık çok acıktık, bize yetmeyecek gibi devamını alırım. Şöyle hafif unladım. Şimdi bezelere ayırayım. Bir 15-20 dakika şöyle tezgahta mayalansın. Şimdi o sırada John şu an içeride Arya'yı yediriyor. Bence bizi bugün 3 tane pizza doyurur diye ümit ediyorum. Bakalım nasıl olacak.
Oh, yes.
Did you see one of those?
I don't think so. Okay. Let's start.
Are you recording now? <laughs>
Yes. <laughs> Şefimiz biraz utangaç ama alışacak kameralara. Ustamız şimdi açıkla Pınar diyor, ne yaptığımı diyor. Unla birazcık mısır unu koyduk tezgaha ama böyle ince çekilmiş bir irmik olabilir, mısır unu olabilir. Elinizde böyle birazcık pütürlü başka bir un varsa yulaf unu olabilir, farklı bir un. Onu karıştırıp döktük ki yapışmasın diye. Evet. John da 19 yaşındayken böyle pizzacının yanında çalışmış. Ufak hikayesini anlatayım. Bir de çok akıllıdır. Kocam diye demiyorum. Bir işi anlattım mı anlar. Öğrenmiş pizza olayını, tak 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 yapmaya başlamış. O zaman o kadar restoranlar falan da yok onun oturduğu yerde. Hani Londra'da büyümemiş, daha kasabada büyümüş. Küçük bir yer olduğu için birkaç pub, birkaç restoran var. Onlardan bir tanesi de John'un çalıştığı yer. Diyor ki yani müdavimlerim vardı diyor. Yani bayağı kuyruk olurdu diyor pizza yaptığım zaman. Çok seviliyormuş. O yüzden madem öyle hodri meydan John Hardless dedim. İşte yabancı kocanın iyi yanları, kötü yanları. Sen böyle bıcır bıcır konuşuyorsun, kocan anlamıyor seni. Ne diyorum bilmiyor mesela. Ne kötü. Ama öğreniyor Türkçe. Can you say something Turkish aşkım?
Merhaba.
<laughs> Thank you. <laughs>
So you should explain at this point now that you should have things ready, because as soon as you put the sauce on, this gets wet and this will then stick to the base.
Yeah. Tezgahta mesela sosu koyar koymaz ustamız diyor ki böyle <laughs> meale, Türkçe meale. Ustamız diyor ki sosu koyar koymaz yani bence siz ne yapın?
Because this has to go on.
Küreğin üstüne aynen bizim yaptığımız gibi ya tepside yapıyorsanız tepsiye koyun pizzayı, ondan sonra sosunu falan koyun. Çünkü sosunu koyduğun an ıslanacak hamur ve asla olduğu yerden kalkmayacak, dağılacak. O yüzden tepsinin üstünde siz bunu yapın ama küreğiniz varsa da hızlıca sosu döktükten sonra küreği alın, bekletmeyin. Çünkü hamur ıslandıkça dağılır. Şimdi sosu koyuyoruz. Yaydık. Mozzarella yani pizza için. Mozzarella.
Biz sadece sebzeli yapıyoruz. Gönül isterdi ki sucuk olsaydı da sucuk koysaydık ama yok. Zaten vejetaryen olmaya çalışıyoruz. Kurutulmuş domates, yani dolapta ne kaldıysa açıkçası onu çıkardım. Biraz mantar vardı, biraz biber vardı. Focaccia'dan artan kurutulmuş biber vardı, onu koyduk. Bitti.
Hmm?
Şimdi ne yaptık? Kısaca özetleyeyim. Pizzamız fırında. Ben yaklaşık 45 dakikadır, 1 saattir fırını ısıtıyorum. Önemli birkaç püf noktayı arada söyleyeceğim. Pizza taşımız vardı bizim. Pizza taşınız yoksa normal tepsi de olur ama mümkünse tepsiyi de koyun. Fırını açın. Hepsi içinde olsun. Tepsi veya taş ne kullanacaksanız minimum yani bir saat o fırın iyice kızsın. Çünkü hani o taş fırın etkisini tabii ki veremeyiz ama çok böyle kızgın bir fırına atmamız gerekiyor ki o pizza hemen böyle çıtırlaşsın, hani dağılmasın. Şimdi attık pizzamızı, yaklaşık bir 7-8 dakikada olacak diye ümit ediyoruz. Bakalım. Bizim pizzalar pişerken 7-8 dakikamız var. Babanız boş durmuyor. Arkada gördüğünüz gibi şu anda çamaşırları getiriyor. İşte yabancı kocanın da avantajları. Ara ara değineceğim size. Ne dediğimi anlamıyor ama mevzuyu çok iyi biliyor. Bir eş olmanın ne olması <laughs> gerektiğini, şartların eşit olduğunu bak. Çamaşırları astı, şimdi de topluyor. <laughs> Değil mi? Baba süper kahraman ya. <laughs> Nusret'e rakip John Hardless yazın bir kenara. John'da da fırlamalık var da kamera karşısında yapmıyor işte. Aa, bak sırlara bak. Üstüne mısır unu serpti. Is it your secret?
No. It's so it slides on the...
I got it.
That's why you use that. That's the only reason you use that.
Okay.
So it slides, look.
Rahat kaysın diye mısır unu serpiyor altına.
It's so when I pick this up underneath, this will just slide in.
Okay.
You see, and it will slide on there.
Kayması için mutlaka mısır unu ya da semolina, böyle ince irmik kullanabilirsiniz.
So this, underneath.
Aynen. Daha rahat kayıyor diyor ustamız. Evet, John Usta.
Yani size kürek aldıracağım, öyle söyleyeyim evinize. <laughs> Çok gülmüştüm ilk bu kürek eve geldiği zaman ama cidden çok işe yarıyor ya. İşte inanılmaz güzel olmuş. Altı böyle kıtır. Yani çok güzel pişmiş altı. İşte fırın taşının bir tık avantajı bu oluyor. Çünkü taşı böyle bir saat ısıttık. O kızgın taşın üstüne attığın zaman direkt böyle hiç yumuşak böyle hamur hamur kalmıyor. Çıtır çıtır oluyor. Bir de incecik. Ben ince pizza severim. Böyle hani kalın ekmek pizzayı sevmem. Lezzet zaten inanılmaz. Bir de bir gün fermente olmuş bir hamur. İnanılmaz hafif ve lezzetli olmuş. İkinci pizzamızı da pişirdik. Üçüncüsü çok özel. Size sürprizim var. Nerede? Üçüncüsü bizim tatlımız olacak. Yani mutlaka siz deneyin. Ben burada bir restoranda yedim. Çok beğendim. Türkiye'de de var. Türkiye'de de yapıyor bazı restoranlar. Tatlısını yapacağız. Pizza tatlısı böyle. Önce bir yarım pişireceğiz. Göstereceğim. Açacağız şimdi bu hamuru. Bu hamuru birazcık küçük tuttum ki abartmayalım tatlıyı diye. Açacağız. Yarım pişireceğiz. Ondan sonra üzerine çikolata kremasını süreceğiz. Birazcık daha fırınlayacağız ama çok fazla değil. Maksat hani o çikolata erisin. Ondan sonra üstüne dilediğiniz meyveyi koyacaksınız. Ben böyle koyduğum meyveleri yakın çekim size göstereceğim. Bu da pizzanın tatlısı olsun benden size. Sürpriz pizzayı ben yapıyorum. John bana bıraktı. Şöyle. Bilmiyorum, belki bilenleriniz vardır aranızda. Benim cidden sevdiğim bir tatlı. Böyle bir pizzacıya falan gittiğimiz zaman mutlaka bunu bir söylerim yani. İngiltere'de çok var, Türkiye'de de var. Yarım pişireceğiz. Hafif böyle pişecek üstü. Ondan sonra üstüne çikolata kremasını süreceğiz. Sonra da süsleyeceğiz. Okey. Pınar Usta <laughs> iş başında. Ay alamadım. Heh, aldım.
John Usta oradan bir pizza çek. <laughs> Oh, açamadım. You should say something Turkish aşkım. Turkish people gonna watch you.
Kolay gelsin.
Anything else?
Herkese selam. Afiyet olsun.
Well done Johnny. Altın vuruş günleri. Bizim gittiğimiz yol yol değil yani. Hani yol yakınken ya engelleyin ya kapatın bu videoyu, bir şey yapın. Ya rejimdeyseniz falan hiç kaçışınız yok yani. <laughs> Bu yapılacak. Şöyle Nutella'dan şey yapmıyorsunuz. Cimri olmayın. Şöyle güzel sürelim. Böyle yarım pişirdik pizzayı. Üzerine evde hangi çikolata kreması varsa onu sürebilirsiniz. You can take aşkım. 2-3 dakika daha fırında kalsın. Bu tarafa otur. John, come here. Çilekleri at bunun üstüne. At. Oo, bu şahane. Şimdi biz de böyle pis boğaz bir aileyiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Woohoo, look, Aya. Biz ekşi mayalı pizzamızı yaptık. Hem size gösterdik hem sizinle paylaştık. Akşam yemeğimize konuk oldunuz. Hem tarif paylaştık. Sosla ilgili, hamurla ilgili bütün detayları gene açıklamaya yazacağım. Bu arada sosla ilgili bir tane tüyo yakaladım. Arada böyle lafın arasında söyledi. Bir çay kaşığı kimyon koymuş içine. Ne koymuş? Domates, fesleğen, soğan, sarımsak güzel pişirmiş. Bir çay kaşığı da kimyon koymuş. Diyorum ki bunda bir değişik bir tat var ama çok güzel. Aklınızda olsun denerseniz. Onun dışında hamurumuz aynı hamur. Sosumuz John'dan bu şekildeydi. Üstündeki malzemeler de evde hangi peynir varsa, kalan sebzeler, kalan etler, sucuklar, keyfiniz ne istiyorsa. Ama bu altın vuruşta hani böyle tatlınız yoksa yapılabilecek çok güzel bir şey. Küçük bir hamurdan böyle bir çikolata kreması, çilekler, muzlar koyabilirsiniz. Bize afiyet olsun o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olmayı sakın unutmayın. Like yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Arya, öpücük atar mısın? Bütün çilekleri yedin üstündeki. Arya, look. Look. Oraya bak. Oraya bak. Oraya bak. Bye bye. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz. Oh No.